Mehmet Demirkol'dan Rıdvan Dilmen'e sert eleştiri. Sen kimsin? Mehmet Demirkol, Beşiktaş maçında verilen penaltı pozisyonu ile ilgili ben vermezdim diyen Rıdvan Dilmen'i sert bir dille eleştirdi. Spor yorumcuları Süper Lig'in 16. haftasında oynanan Kayserispor Beşiktaş maçında verilen penaltı kararlarını tartışmaya devam ediyor. Pozisyon hakkında konuşan Mehmet Demirkol, bir dönem NTV Spor'da beraber çalıştığı Rıdvan Dilmen hakkında ağır sözler sarf etti. Maç sonu değerlendirmelerde bulunan Dilmen, Beşiktaş Kayseri'den çok daha iyi bir takım. Kayseri belki de kazanacak bir şey yapmadı ama yahu Cüneyt Çakır sana ne ya? Penaltı olduğuna inanırsın da tamam. İlki ararsın bulursun penaltısı. İkincisi de aradılar bulamadılar penaltısı. Sen son dakikada top öbür tarafa gitmiş, niye çağırıyorsun hakemi? Burada Fırat Aydınus'a bir şeyler diyemiyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İki penaltıyı da Beşiktaş'ın aleyhine vermezler. Niyetleri iyi değil. Bu hakemler kuralları daha iyi biliyor bizden fakat biliyorlar. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe'nin lehine verirsem devam ederim diye düşünüyorlar. Beşiktaşlı dostlarım bana kızabilir. Daha önce de Fenerbahçeliler kızmıştı. Ama benim fikrim bu. Birinci penaltıyı vermem. İkinciye hiç bulaşmam bile. FIFA hakemleri bunları vermez. Başka bir şey olsa belki kötü hakemler verir demişti. Dilmen, Fırat Aydınus da galiba hakemliğe devam etmek istiyor. Lobisi de var sanırım. Sizin hesabınız ne? Bugün Kayserili oyuncu Beşiktaşlı oyuncuyu sakatlamak için giriyor bugün. Tırnağına gelse kırmızı kart ya. Cüneyt Çakır bilmiyor mu bunun kırmızı kart olduğunu? Niye çağırmıyor? Serdar Tatlı'yı da yollayacaklar oradan. Ne kadar iyi niyetli olursan ol, Urfa yolları gözüktü. Beşiktaş yener, şampiyon da olur. Ben Denizli'de yenmesine rağmen Fenerbahçe'nin Fenerbahçe karşısında Başakşehir'in mağdur edildiğini gördüm ve söyledim. Sen Cüneyt Çakır olarak niye çağırıyorsun ifadelerini kullanmıştı. Sokrates'in YouTube kanalında Dilmen'in bu sözlerini eleştiren Demirkol ise Serdar Tatlı'nın altına oyuyorlar, ben olsaydım vermezdim dediğin zaman başka bir şey ortaya çıkıyor. Ben vermezdim diyorsun ama sen zaten hakem değilsin. Oynadığında 2 sezon top sık sık sakatlanmasından bahsediyor. Şunu diyebilirsin, ben vermem. Ya sen kimsin? Ne ara taktın FIFA kokartını? Daha kuralı bilmiyorsun ki. İki penaltı da doğru bir kere. Hakem verdiyse doğrudur. Öyle pozisyonlar çünkü. İkinci penaltı ligde 5 defa verildi. Fenerbahçe Beşiktaş maçında verildi en son. Serdar Tatlı demiş ki bu penaltıları verin dedi.